Yani bütün vücudum iki senede mor gezdim ben.
Şuralarda var.
Yani yıllardan beri az çok yani evde huzursuzluklar devam ediyordu. Son iki yıl bedenen şiddet görüyorum. Psikoloji olarak şiddet görüyorum. İki yıl her tarafımı mor gezdim. Boğazıma kemer takıldı eşim tarafından. İki defa öldür diye bırakıldım. Bir gözüm patlatıldı. Gözüm patlata olarak gezdim. Ya bir eş bunu yapmaz diyorum. Yani az çok tanı, tanıyorum da. Ama son iki yaptık yap iki yıldır yaptıkları inanılır gibi değil. Psikolojik şiddet, fiziken şiddet, her türlü şiddet var. Ya iki defa öldü diye bıraktı zaten. Birinde kemer taktı bırak, e, tamam kemerle yaptı. Biriyle de elleriyle yani öldü diye iki defa beni bıra- bıraktı yani. E, bunlar sürekli devam ediyor gene. Hala devam ediyor. Geçen gün gene bu evde e, biz aslında Gültepe'den Avcılar'a taşındık. Avcılar'da kendi evimizde ikamet ederken bu kavgalar devam ederken e, Sinop'a gittik. Gerze'den ev tuttuk. Orada bir buçuk yıl yaşadık. Orada e, huzursuzluklarımız devam etti. Oradan tekrardan Avcılar'a kendi evimize geldik. Avcılardaki son iki yılı diyorum işte fiziken, e, ruhen, bedenen yani intihara sürüklendim. Ben intihar ettim. Yani bu psikolojik baskılara, dayakla e, dayanamadım. Bütün psikiyatrist doktorlara gittim gece gündüz ama hiçbir şeyin yok dediler. Ben ama şiddeti hiç kimseye anlatamadım. Ya buradan sesleniyorum. Herkese bir anne olarak sesleniyorum. Bir evlat diyeyim, bir abla deyin, bir teyze deyin ama ne derseniz deyin bir bayan olarak diyorum. Yani sesimi duyun, gerçekten duyun.
Evet.
Lütfen yani gerçekten artık son raddeye geldi. Oğlum geçen gün geldi, babasıyla tartıştığımız için işte onu küfür ettiği için mahkemeye, karakola gittiğim için kapının önünde beni bekliyormuş. Geldim eve. Ee, ben benimle konuşacak zannettim. Baktım direkt ağzıma sarıldığı gibi beni boğuyordu. Saniyeler elinde kurtardım. Komşulara bağırdım. Yardım istedim. Bana yüz elli beşi bile arattırmadı. İmkan vermiyordu yani. yüz elli beş arıyor diye dışarıya çıktı. Dışarıda merdivenlerde bile hala bana tekmeler atıyor.
Yani bu ölüm, yani başka bir şey değil. Ben bugün ölüyorum, yarın ölüyorum diye artık ne zaman gelip öldürecekler diye bekleyemiyorum yani artık. Yani yeter. Gerçekten yeter. Yani çaresi nedir bilmiyorum. Ben düşünemiyorum. İki gün önce karakolluk olduk. O beni mahkemeye verdi. Ben onu mahkemeye verdim. Elinden saniyede kurtuldum yani. Ya kolumda morluklar var, ayağımda morluklar var. Ben ya her yerimi zaten baba tarafından da iki yıl morluklarla gezdim. O eşimden bir kere sivil polis arayarak gittim. Karakola kadar gittim, geri döndüm. Yani aile dedim, kıyamadım. Oğlum da yine sürekli küfürler ediyordu. İstediği zaman telefonlara gelip hakaretler ediyordu ama yani gelip de hani boğazıma dayanıp yani gerçekten elinden zor kurtuldum. İki eliyle abanmış, inanılır gibi değil. Yani o yaşanırsa yani yaşayan bilir. Bir evlat tarafından, bir eş tarafından yani hiç kimse yaşamasın. Gerçekten yaşamasın. Çok zor durum yani. Ya otuz beş yıl dedim, aile dedim, evlat dedim, yani akraba dedik, ne bileyim ne derseniz adına ne koyarsanız koyun. Bundan sonraki süreçte her bana e, şey olan yani e, nasıl diyeyim hissettiğim ya da şey olduğum şeye her an isti-, e, şikayetçi olacağım. Herkes de olsun. Bunu bekliyorum yani. Yani her ikisi de öyle ama evlat gerçekten tabii ki daha ağır basıyor. Yani bir de bir daha gelir yapar mı? Yani bunu yapan herkese mi yapar diye düşünüyorsun. Hep tedirginlik içindeyim. Hele iki yılı inanın yani bilmiyorum herkes mi öyle ama ben yüz yılı yaşadım. Şu iki yılda gerçekten yüz yılı yaşadım. Cumhurbaşkanımdan, Adalet Bakanı'ndan, Sosyal Hizmetler Bakanı'ndan yani en yüksekte kim varsa bunlara rica ediyorum, sesleniyorum. Ne olur Cumhurbaşkanımız yardım edin ya, bu aileler dağılıyor, yıkılıyor. Yani bilmiyoruz, çözemiyoruz. Nedir ne değildir. Ya lütfen sesimi duyun. Bütün bayanların sesi olmak istiyorum. Konuşsunlar ya. Susmasınlar. Bugün olmazsa yarın başlarına gelecek. Susmasınlar, konuşsunlar.
Yani
Ben dünyanın sesi duymak olmak istiyorum. Tüm insanlığın sesi olmak istiyorum. Gerçekten bir, elimden bir şey gelmiyor. Yıllardır çalıştık ettik, şu anda oturuyorum. Ama gerçekten insanların sesi olmak istiyorum. Kimse korkmasın. Konuşsunlar. Lütfen konuşun. Zamanında konuşun. Gecikmeyin. Her kim olursa olsun. Her ne olursa olsun. Fotoğraflar.
Yani üç gün önce oğlum tarafından öldürülmeye e, kalkıştılar beni. E, herhalde söz, sesimin kesilmesi isteniyor galiba, öyle düşünüyorum. Yani oğlum tarafından şu anda tehdit altında olduğumu düşünüyorum. Tekrardan gelip yapabileceğini düşünüyorum. Yani bir evlat nasıl olur da bir anneye yönelir? Her şey bitti de en son evlat mı kaldı? Gerçekten bunu Allah kimseye yaşatmasın. Her tarafım mor gezdim. Boğazımı iki defa sıktı, öldü diye bıraktı. Biri kemerle, e, bir defa gözümü patlattı.